Kuşadası Belediyesi ekipleri kent genelindeki rutin çalışmalarını sürdürüyor. Bugün de Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri Hacı Feyzullah Mahallesi iki bin üç yüz elli ikinci sokakta bulunan turunç ağaçlarını budama işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi ise Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri Değirmendere Mahallesi Süleyman Demirel Bulvarı'ndaki orta refüjde yabani ot temizliği gerçekleştiriyor. Şimdi ise Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Ege Mahallesi Alparslan Türkeş Sokak'ta kilit parke tamirat ve tadilat işlemi gerçekleştiriyor. Kilit parke tamirat ve tadilat işleminin hemen yanında ise kaldırım tamiratı gerçekleşiyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri tam tamına elli dokuz farklı noktada çalışmalarını sürdürüyor.